Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, iki çarpı iki küp nasıl yapılır size bunu göstereceğim arkadaşlar. E, önceden üç çarpı üç nasıl yapılır videosu çekmiştim. Şimdi ise iki çarpı iki çekiyorum. E, bu arada bu küpü yeni aldım. Yani daha dün aldım. yirmi iki lira arkadaşlar. Toyshop'tan siz de e, alabilirsiniz. Toyshop'a indirim gelmiş bu arada. Oradan dört çarpı dört falan da aldım. Şimdi arkadaşlar bu nasıl yapılır videosunda arkadaşlar küplerin e, bazılarının ortası var. Mesela üç çarpı üçün ortası vardı şu, şu, şurada. Or, tam ortada. Ama bakın e, böyle küplerde yok. Mesela iki çarpı iki, dört çarpı dört, altı çarpı altı gibi küplerde e, orta bulunmuyor. Bunu da nasıl yapacaksınız arkadaşlar? E, biliyorsunuz ki sarının karşısında beyaz, turuncunun kar, e, kırmızının karşısında turuncu, e, yeşilin şöyle yeşilin karşısında da mavi olması lazım. Yoksa bu küp olmaz. Şimdi arkadaşlar ilk önce bir bozalım da e, yapalım, şöyle size göstereyim. Şöyle bir iyice bozalım. Evet, bozduk. Arkadaşlar şimdi e, bir köşe e, böyle bir yerini yapacaksınız ilk önce. Ben e, beyaza alışkın olduğum için beyaz yapacağım. Ama şöyle yapacaksınız. Bakın. Burada ne var? Kırm- kırmızı. Burada ne var? Mavi. Şimdi buraya ne gelecek? Mavi. Niye bu da mavi? Ama şuraya kırmızı karşısında ne vardı? Turuncu olduğu için buraya turuncu, buraya mavi gelecek. Şimdi hemen göstereyim. Ama nerede? Burada. Ama yan duruyor. Şimdi bunu ne yapacağız? Bakın. Buradayken e, sağ alt, e, alttaki sol. E, ondan sonra bunu geri çevirip alttakini bunu indirip bunu böyle yapıp onu da böyle yaparsınız. Bakın gördüğünüz gibi olmuş. Ee, şimdi ise mavinin karşısında ne olacak? Yeşil. Turuncu da burada. Yani buraya yeşil turuncu gelecek. Buraya da beyaz zaten. Hemen bulalım alttan şöyle. Bakın bur- burada buldum. Şimdi bunu e, üç çarpı üçteki algoritma yapıyoruz. Sağ aşağı, alt sol, sağ üst, alt sağ, sağ aşağı, aşağı sol, sağ yukarı, aşağı sağ, sağ aşağı, alt sol, sağ yukarı. Gördüğünüz gibi e, bu küpü böyle yapabiliyorsunuz burayı.
Ee, bu aslında bir kez yapılıyor. Ben üç kere yaptım olması için. Şimdi bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üç yeri yaptım şöyle. üç yeri. Bakın gördüğünüz gibi. Şimdi buraya yapacağız. Burada ne var? Yeşil. Buraya yeşil olacak. Turuncunun karşısında ne var? Kırmızı. Ee, buraya yani yeşil, kırmızı, beyaz olacak. Ama yeşil, kırmızı, kırmızı, beyaz nerede? Burada. Şimdi ne yapıyoruz? üç çarpı üçteki algoritmayı geri yapıyoruz arkadaşlar. Sağ aşağı, alt sol, sağ yukarı, aşağı sağ. Bir daha yapıyoruz arkadaşlar. Buraya gelmesi için. Bakın. Eğer aşağıdaysa buradaki gibi o zaman buraya, buraya getiriyorsunuz. Ama buradaysa benim yaptığım böyle taktiği yapıyorsunuz. Zaten her türlü e, bunu buraya gelmesi için buraya getiriyorsunuz. Ondan sonra e, sağ aşağı, alt sol, sağ yukarı, alt sağ yapıyorsunuz. Burada ise gösterdiğim taktik yine. E, şimdi burada sağ aşağı, alt sol, sağ yukarı, aşağı sağ. Şimdi arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi küpümüz ol- oldu. Şimdi bu küpü böyle ters çeviriyoruz. Bu beyaz yaptığımız kısım arkada kalacak. Üste bakıyoruz. Üstü sarı olacak. Niye? Çünkü beyazın karşısında sarı var. Burayı sarı yapmamız lazım. Ne yapacağız şimdi? Burada yok. O, o zaman ne yapıyoruz? Böyle bakın. üç çarpı üçteki algoritma yine. Ee, sağ yukarı, üst sağ, sol yukarı, üst sol, sağ aşağı, üst sağ, solda aşağı yapıyoruz. Ve böyle sola çeviriyoruz. Gördüğünüz gibi bir köşe olmuş. Bu köşeyi de ne yapıyoruz? Yerine getiriyoruz. Bakın gördüğünüz gibi bu mesela burada olsaydı arkadaşlar e, mesela bu burada olsaydı ne yapacaktık? Hemen bunu yerine getirecektik. Burası kırmızı, mavi, üstte de sarı. Şimdi burası oldu. Öbürkülere bakalım. Yeşil, kırmızı, sarı olacağına burada öyle bir renk yok. Şimdi turuncu, yeşil, sarı olacağına burada öyle bir renk yok. Mavi, turuncu, sarı olacağına burada öyle bir renk yok. O zaman ne yapıyoruz? Yaptığımız kısmı solumuza koyuyoruz. Yani şöyle yok arkadaşlar. Bunu solumuza alıyoruz. Ondan sonra yaptığım e, algoritmayı bir daha yapıyoruz. Gördüğünüz gibi burası geri geldi ve üstümüz oluştu. Burayı yine böyle kalıyor. Hiç ellemeyin. Ne yapacağız? Bakın şu, şu, şunu kırmızı, yeşil, sarıyı buraya, yeşil, turuncu, sarıyı buraya, mavi, turuncu, sarıyı da buraya getireceğiz. Bunun için ne yapıyoruz bakın.
Bunu, bunu aşağı indiriyorsunuz. Sol, yukarı. Bunu nereye gelecekse buraya indirin, koyun. Burayı çevirin, koyun. Sonra burayı bir daha çevirin. İndirin, koyun, kaldırın yukarı. Gördüğünüz gibi küp oluşuyor. Şimdi bazen bu oluşmuyor. Bakalım bunun oluşmadığı yerlere. Şimdi bakın. Yine böyle olabiliyor. Yine aynı yere getirelim. Şimdi bazen ee, mesela bura olmuş ya. Mavi, turuncu, sarı diyor. Burada mavi, turuncu, sarı var. Ama olmamış. Burada da sarı, turuncu, yeşil var. Bu da olmuş. E, kırmızı, yeşil, sarı var. Bu da olmuş. Bundan da ne yapıyoruz arkadaşlar? Ee, ilk yaptığımız şunu nasıl buraya getireceğiz? Buradayken buraya getireceğiz. Gösterdiğim algoritma yapıyoruz. Şu algoritma arkadaşlar. Ondan sonra buraya geçiyoruz. Ondan sonra bir de buraya yapıyoruz. Olana kadar arkadaşlar bir kez yapıp sola geçmeyin hemen başkasına. Çünkü bu sefer küp olmaz. Yine gördüğünüz gibi küpümüz oldu. Şimdi bazı durumlar da var. Mesela ikisi oluyor. Onu size nasıl gösterebilirim ki? Şöyle bir deneyeyim, nasıl olacak o. Aa, onu yapmak için. Şimdi bazen da böyle geliyor. Bakın sarı sarı ee, oluyor. Bunu mesela buraya koyuyorsunuz yine. Buralar kırmızı, yeşil, sarı. Bakın olmuş. Burada mavi, turuncu, sarı olmamış. Burada yeşil, turuncu, sarı olmamış. Bu da olmuş. Bir yere olmuş. O zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Ee, bu yine burada. Bu arada arkadaşlar e, ben bu, bu küpü yapmayı bir yerden bakmadım. Zaten üç çarpı üçü biliyordum. üç çarpı üçü bildiğim için de yani bu küpü hiçbir yere bakmadan yaptım. YouTube'da bakmadım yani. Size zaten üç çarpı üçü biliyorsunuz. Bunu kolayca yapabilirsiniz. Şimdi e, iki yer oldu bu sefer. Bu olmamış ama buraya. Bu buraya olmuş. Bu buraya olmamış. Bu sefer burada durup yapılmış kısım buradayken bu kısım burada yap ama yapılmış. Burası şimdi.
Aşağı sol, yukarı sağ. Bu taktik. Ondan sonra bu sefer bunu çeviriyoruz. Böyle. Aşağı sol, yukarı sağ, aşağı sol, yukarı sağ, aşağı sol, yukarı sağ. Böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar bu sefer ne oluyor? Bakın iki yer oluyor. Hemen bunu buraya getiriyoruz. Bakın gördüğünüz gibi şu bölüm olmuş. Bakın hatta küpün üç yerini yapmışız. bir, iki, üç. Böyle üç yeri olduğu zaman, şu ikisi olmadığı zaman ne yapıyoruz? Bu sefer şu e, algoritmayı geri yapıyoruz. Bakın bu sefer bunu buraya getiriyoruz. Bunlar bakalım olmamış hiçbiri. Yine aynı aynısını yapıyoruz. Oldu. Olmuş. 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 O zaman burada ne yapacağız? Aşağı sol, yukarı sağ. Aşağı sol, yukarı sağ. Aşağı sol, yukarı sağ. Aşağı sol, yukarı sağ. Buraya geçiyoruz. Aşağı sol, yukarı sağ. Aşağı sol, yukarı sağ. Ee, bakın. Şimdi bu beyaz oluştu. Beyaz oluştuktan sonra bir daha yapmayın. Ee, yani gerçi yapabilirsiniz ama bazıları böyle koyuyor. Böyle yapıyor. Siz böyle yapsanız da olur. Aşağı sol, yukarı sağ. Aşağı sol, yukarı sağ. Aşağı. Yani yan çevirelim. Burayı bitirdik çünkü. Aşağı sol, yukarı sağ. Aşağı sol, yukarı sağ. Aşağı sağ, yukarı sol. Ee, kafam karıştı arkadaşlar. Ee, yine yine aynı şekilde yani. Aşağı sol, yukarı sağ yapıyorsunuz ve küp burada bitiyor. Arkadaşlar eğer küpü yapamay yapamay e, söylemiyorum arkadaşlar, dilim dönmüyor. Eğer bu küpü yapamadıysanız, iki çarpı ikiniz varsa yapamadıysanız aşağıda yorumları yazın. Ben ona göre bakarım. Çünkü yani ben bu küpü bozsalar bile yapıyorum. Şimdi ben bozacağım. Ne kadar hızlı yapıyorum ona bakacağız. Hemen şöyle hızlıca bir bozalım. Bozayım. Şöyle. Şimdi arkadaşlar bunu yapıyorum hızlıca. Öğrendiniz zaten. Benimkini yapmama da bakabilirsiniz. Başlayalım. bir, iki, üç, tamam. Benim daha böyle şey hızlı yaparken daha değişik yapabilirim. Bakın öğrettiğim taktikleri hep yapıyoruz. Bak küp ne oldu, bitti. Bazen e, bir yeri oluyor ya, öbür yerleri olmuyor. Şu algoritma yaptığınızda bir bakıyorsunuz bazen direkt oluyor. E, bununla karşılaşabiliyorsunuz. Bu da yani şansınız artık. Bana az önce oldu. Evet arkadaşlar, e, bugünlük video bu kadardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. E, başka videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz.